Ve bu sezon Fenerbahçe şampiyon olamazsa emeklerine üzülecek isim. Oynadığı oyunla kariyer sezonunu yaşayan İrfan Can Kahveci ile ilgili ciddi haberler düşmeye başladı. Galiba gidici. Evet, ünlü spiker Melih Şendil, İrfan Can Kahveci %99 ihtimalle Sevilla'ya gidiyor. Söz konusu para ise 25 milyon euro civarı şeklinde istenmeyen bilgiyi paylaştı. Şu da var ki Fenerbahçe'nin öz evlatları Ferdi Kadıoğlu ve İrfan Can Kahveci istenen düzeyde teklif gelmemesi halinde takımda kalabileceklerini yönetime iletmiş bilgileri de dolanıyor. Hadi Ferdi ile Szymański hem genç hem de gelecek vaat ediyorlar anladık da İrfan Can Kahveci gibi 28-29 yaşına gelmiş bir adama kimse böyle yüklü para vermez diyenler de mevcut. Peki sizce İrfan Can Kahveci Fenerbahçe'de misyonunu tamamladı mı? Gitmeli mi? Kalmalı mı? Eğer satılırsa ki bonservisi ne kadar olmalı? Evet, İrfan Can olayı tamamen Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna bağlıyken diğer yandan Türk duvar olarak alınan ancak kritik maçlardaki hatalarıyla, oyunuyla sorgulanmaya başlanan Çağlar Söyüncü'nün geleceği netleşti. İspanyol basınından AS'ın haberine göre Fenerbahçe milli futbolcuyu bonservisiyle renklerine katmak için harekete geçmeyecek. Haberde Fenerbahçe'nin bu kararında Çağlar'ın sarı lacivertli formayla gösterdiği performansın yönetimi ve teknik heyeti etkileyememesinin etkili olduğu belirtildi. Cengiz ve Çağlar'ın aynı takımda olmaması gerektiğini düşünenler de var. Bu gelişme üzerine Atletico Madrid gelecek sezon yaz kampında Çağlar Söyüncü'yü kamp kadrosuna alıp durumunu değerlendirme kararı aldı.